Bu pazar günü seçim olsa oyunuz hangi parti olur?
Abi şu an tam kafamda bir şey yok ama AK Parti hariç herkese veririm.
Neden AK Parti hariç dedin? O da bu ülkenin partisi değil mi?
Abi bu ülkenin partisi yeter artık. Yani bu ekonominin durumunu, eğitiminin durumunu, her şeyi görüyoruz ortada.
Peki. Öbür parti niye kafanda değil? Kararsız mı yazalım, parti yazalım mı? Yarın seçim olsa mesela bu hafta.
Abi yarın seçim olsa hani bazı partiler var, İYİ Parti var, C H P var. Hani bunlara da tam güvencimiz yok. Çünkü hani biz e, adam tutmuyoruz. Bize iyi yapabilecek, bizi ileriye taşıyacak insanları istiyoruz.
O zaman yarın olsa kararsız mı yazalım size?
Yarın olsa aslında C H P veririm ama tamam C H P yazın abim.
Ama C H P yazalım, bir oy artsın. AK Parti'nin ülke yönetmesinden memnun musunuz değil misiniz?
Abi kesinlikle değilim. Yeter yani hiç.
Hatası ne mesela? Bir söyleyin. En
Abi hatası en başta dini kullanarak bu insanları kandırması. Hani cahil insanları eee cinle, aynen dini siyasete mal etmesi lazım.
dini siyasete mal ediyor.
Laiklik olması lazım ülkede.
Etmemesi lazım.
Aynen etmemesi lazım.
Evet.
Laiklik olması lazım. Dinle demokrat.
Laiklik elden gidiyor.
Aynen öyle abi.
Peki son soru. Hangi lidere haykırmak istersiniz?
Abi eee, Erdoğan'a haykırırım. Buradan sesleneyim hatta. Reis Allah için bırak git, çürüttün bizi, bitirdin artık yani bu ekonomi, gençlik, her şey bitti. Artık gitmek istiyoruz bu ülkeden. Yani git, biz gitmeyelim sen git. Ya, ya,